Herkese merhaba. Arçelik, Beko ve L G klima kumandalarında soğuk ayarı nasıl yapılır? Şimdi size onu anlatacağım. Şuradaki mavi tuştan açıyoruz klimamızı. Şurada bir çentiğimiz var. Buradan kumandamızın iç kısmını açıyoruz. Şurada, burada modlarımız var. Bakın şu otomatik mod. Şu nem işareti. Bu sıcak ayarımız. Bu da kar işareti, soğuk ayarı. Kar işaretinde soğuğu ayarlıyoruz. Buradaki tuşlarımızdan sıcaklığımızı ayarlıyoruz. Azaltıyoruz veya arttırıyoruz. Şu kısımdan ise fanımızı ayarlıyoruz. Düşük, orta ve yüksek fan. Bu kadar. Şurada uyku mod var arkadaşlar. Hmm, basıyorsun. Klimanın şeyini oluyor arkadaşlar. Şurada da plazma tuşu var. Ay dur, kapatmadım uyku modunu. Niye kapanmıyor? Kızım niye kapanmıyor bu? Allah, kapandı. Tamam. Hmm, arkadaşlar şurada da şey var. Hmm, turbo var şurada da. Hmm, evet. Şurada da yukarı aşağı veriyor. Kanalıma abone olun. Yorum yazmayı unutmayın.